Ana program katılımcılarıyla yaptığımız konuşmalarda anladık ki sanat teknolojisini kavram olarak öğrenmek ya da işte gidiş yolunu görmek çok güzel olsa da yazılım öğrenmede bir eksiklik yaşıyorlar. Bunun üzerine Masterclass programını geliştirdik.
Dört tane eğitim yaptık. Unreal Engine, Yaratıcı Kodlama, Touch Designer ve Houdini eğitimleri. Son iki eğitim kaldı. Bu iki eğitimde de işte biz Sari olarak Cinema dört D ve Motion Design, yani Adobe Photoshop ve After Effects üzerine bir yine eğitim vereceğiz.
Öncesinde çok dijital medya ile ilgilenen bir sanatçı değildim. Daha fiziksel malzemeyle ilgilenen bir sanatçıydım. Fakat şu anda dijital mecraya da yavaş yavaş yoğunlaşmaya ve bu programlar sayesinde aslında bilgisayarla daha başarılı bir formatta ilerlemeye başladım.
Aslında bunlar benim kendi multidisipliner bakış açıma da çok yarar sağlayan eğitimler oldu. Çünkü mesela örneğin Touch Designer'da farklı projeler üretebilirken, gerçek zamanlı projeler yönetebilirken Cinema dört D'de o anlık nasıl bir şey üretebilirim ve render'ı nasıl kullanabilirim gibi şeyler öğrendim.
Masterclass sadece sanat öğrencilerine veya işte genç sanatçılara değil, herkese açık. Sanat teknolojisi öğrenmek isteyen herkese açık. Burada daha çok yazılımlar üzerine yoğunlaştırılmış yirmi dört saatlik bir programa dahil oluyorsunuz.
Buradaki eğitimlerin en güzel yanı aslında spesifik sorularımız olduğunda, üstüne çalıştığımız projelerde, sanat işlerimizde bunları eğitimcilere direkt sorabiliyor ve programın sonrasında da onlarla iletişimde kalabiliyor olmak. Bu da aslında bize hem topluluğun bir parçası olarak ilerlememizi sağlıyor, hem de takıldığımız yerde birbirimize destek olabilecek bir ortam sunuyor.
Bu eğitimlerin bana kattığı en büyük şeylerden bir tanesi genel olarak kendi vizyonumu geliştirmeme çok büyük etkisi oldu. Kendi yapmak hep istediğim ama cesaret edemediğim şeyler için cesaretlendirdi beni diyebilirim daha çok.
Program sonunda da beklentimiz dahil olduğunuz derslerden o programı kullanılabilir, bir şeyler üretebilir yeterliliğe sahip olmanız.
Önümüzdeki senede işte program sayısını senede bir değil üç kere çıkartacağız. Çok mutluyuz şu ana kadar. Çok yüksek bir katılım var. Şu anda yirmi beş arkadaşımız kabul edildi ama programa tabii toplamda bine yakın başvuru oldu bu altı eğitime.
Bunun için hem Odeabank hem de Piksel programına çok teşekkür ederim.